Çok sayıda dizi ve filmde rol alan ünlü oyuncu Erdem Baş, geçtiğimiz haftalarda A B D'ye taşındığını ve ailesiyle birlikte yaşamını orada sürdüreceğini duyurmuştu. A B D'deki yeni hayatından sık sık paylaşımlar yapan Baş, yeni işini de açıkladı. Oyuncu arkadaşlarıyla birlikte şirket de kuran Erdem Baş, oyunculuğunu artık A B D'de sergileyecek. Ayrılsak da Beraberiz, Rating Hamdi, Çocuklar Duymasın ve seksenler gibi dizilerle rol alan oyuncu Erdem Baş, A B D'ye taşındı. Green Card çekilişini kazanan Baş, New York'ta yaşamaya başladı. Oyunculuk dışında iş Y A P M A Y A C A yumuşak G M. Ünlü oyuncu, A B D'deki yeni yaşamı hakkında YouTube ve Instagram'dan içerikler paylaşıyor. Erdem Baş, A B D'ye gider gitmez ise yeni işi için kolları sıvadı. Baş, A B D'de oyunculuk dışında bir iş yapmayacağını ve kendi mesleğini devam ettireceğini söyledi. Türkler için tiyatro oyunu S A H N E L E Y E C E K, A B D'de Türklerin en yoğun olarak yaşadığı New Jersey bölgesinde, arkadaşlarıyla birlikte şirket kuran Baş, tiyatro gösterilerine başladı. Sosyal medya hesabından yeni hayatını ve işini anlatan Erdem Baş, A B D'de Türklere yönelik tiyatro gösterileri yapacağız. Şehir şehir dolaşıp oyun sergileyeceğiz. Ayrıca Türk topluluğunun çocukları için de oyunculuk eğitimleri vereceğiz dedi. Oyunlarına başlayan Baş, Orlando'da sahneleyeceği Ormantik Komedi oyunundan bir görseli yirmi dokuz Mayıs Orlando'da Ormantik Komedi oyunumuzla sahnedeyiz. Çok heyecanlıyız notuyla paylaştı. kırk dört yaşında baba oldu. Öte yandan Erdem Baş, kendisi gibi oyuncu olan Servet Su Deniz ile iki bin on altı yılında nikah masasına oturmuştu. Mutlu birliktelikleri süren ünlü çift, geçtiğimiz ay kızları Vera'yı kucaklarına alarak ilk kez anne baba olma sevincini yaşamıştı.